<laughs> Bisikletle doğa gezintisi yapmak için sabırsızlanıyorum. Kızım, yavaş biraz. Beni bekle. Anne, koca ayı yok hala. Gelir birazdan kızım. Burada buluşacaktık.
Geldim. Hadi gezintiye başlayalım.
Yaşasın, hadi gezelim.
Geliyorum.
Geliyorum. Aa, aa, ne oluyor? Aa! Ah, ah, koca ayı. Chelsea kızım. Ah, ne oldu böyle? Anne, anne ne oldu?
Barbie.
Of, bisikletimin tekerleği çıktı. Ben de düştüm. Ah, anne sen iyi misin? İyiyim iyiyim kızım, bir şeyim yok. Ama geziye böyle nasıl devam edeceğim? Tekerleğin haline bak. Hmm, gayet keskin oldu.
Ayşe.
Merhaba koca ayı.
Barbie ve Chelsea ile bisikletlerimizle doğa gezisine çıktık. Ama Barbie'nin bisikletinin tekeri çıktı.
Aa, nerede? Neredesiniz?
Beni takip et lütfen.
Ben bu bisikletimi yeni almıştım. E neden böyle oldu anlamadım. Barbie'cim. <laughs> Bak şimdi. Bu parçanın bunun buraya sabitlenmesi gerek. <laughs> İyice sıkıştırmamız gerekiyor. Vidası gevşemiş. Hı hı. Ben şimdi bunu güzelce sıkıştıracağım. Oy. Anahtar.
Bak gördünüz mü, şimdi güzelce sıkıştırıyor. O parça o şekilde yerinden çıkmayacakmış.
Tamamdır. Gayet sağlam oldu. Bir test edelim bakalım. Ah, oldu sanırım. Evet Barbie. Al bakalım. Gönül rahatlığıyla bisikletine binebilirsin.